Bu videomuzda, dünya üzerinde az kişinin bildiği ve gidilmesi gereken yerler sıralamasında en üst seviyelerde olan ve okyanusun neredeyse ortasında bulunan Bora Bora'dan bahsedeceğiz. Umarım videomuzu beğenerek izlersiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Küçük de olsa yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Öneri ve görüşlerinizi yazarsanız dikkate alınıp değerlendirilecektir. İyi seyirler. Göz kamaştırıcı kumsalları, büyüleyici mavi suları bulunan, rüya gibi bir tropik ada olan, Bora Bora'ya kısa bir yolculuk yapacağız. Rüyalar Adası terimini alan bu ada, Amerikalı yazar James Michener olmak üzere birçok ünlü isimin ilham kaynağı olmuştur. Rodgers ve Hammerstein 1949 tarihli Güney Pasifik adlı şarkısı bu adadan esinlenerek bestelenmiştir. Bora Bora Fransız Polinezyası yani tam açılımı ile Büyük Okyanus'ta bulunan ve Fransa'ya bağlı bir denizaşırı bölgeler topluluğu üyesidir. İnsan eli değmemiş tepeler ve çok sayıda parlak amber çiçekleri ile ada kristal berraklığında, 20 derece ile 28 derece arasında değişen tropik iklimli Bora Bora, doğudan esen rüzgarlarla, ılıman bir hal alır. Cebelitarık'ın iki katı büyüklüğündeki bir ana adayla iki küçük adadan oluşur, bunların dışındaki kara parçaları patlamış volkanik kraterlerdir. Güneşli kumsallı ve parıldayan denizde geçirilen bir günün sonunda Bora Bora'nın gün batımı sıcak ve kısadır. Bu ufak adacıklar daha çok dünyadaki aşk turizminin en bilinen yerlerinden birisidir. Balayı turizmi denince akla ilk gelen yerlerden birisi olan Bora Bora, daha çok doğal güzellikleri ve sakinliği ile dikkat çeker. Bu yüzden adacıklarda gürültülü ve çok hareketli aktiviteler yoktur. Daha çok biraz nefes almak, huzuru tatmak ve gerçekten dinlenmek isteyenlerin tercihidir. Okyanusta dalış, volkanik alanlara yapılan doğa turları ve bazı su sporları tatiline biraz hareket katmak isteyenlerin tercihi olabilir. Bora Bora'da yılın en sıcak zamanları Türkiye'nin tam aksine Ocak ve Şubat aylarıdır ve bu aylarda adacıklar daha da hareketlidir. Ancak Büyük Okyanus'un neredeyse tam ortasında bulunması nedeniyle 12 ay boyunca ziyaret almaya devam eder ve çoğu zaman konaklamak için yer bulmak oldukça zordur. Bora Bora'da konaklamak ilk tercih genellikle deniz üzerindeki bungalov tarzı oteller olur. Natürel görünüme sahip olan bu oteller, genellikle romantizm üzerine tasarlanmıştır. Konaklama ile birlikte günlük giderleri de göz önüne alırsak, Bora Bora'nın dünyadaki en pahalı yerlerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Türk ziyaretçiler Bora Bora adalarına gitmek için Fransız Polinezyası vizesi almak zorundadır. Bu vize Fransa vizesinden farklıdır ve Türkiye'deki Fransız konsolosluklarından alınabilir. Bunlardan önce Bora Bora uçak biletinizi uygun bir yerden araştırmayı unutmayın. Otellerin coğrafi konumuna baktığımızda %99 sahil şeridi üzerinde konumlandığı görülüyor. Zira en yüksek noktası 800 metre olan Bora Bora Adası, coğrafya olarak bir büyük ada ve etrafında onlarca küçük adacıklar topluluğu olarak tarif etmek mümkün. Bu coğrafi yapılanma, ana ada üzerinde bulunan otellerin küçük adalar üzerinde suitler kurmasını ve konaklamaya açmasına yol açmış, yani adanın, kara yüzeyi olan her yerde konaklama imkanı ile hizmete sunulmuş. Burada bulunan oteller normal otellerden çok farklı hizmetler verebiliyor. Bungalov evler ya da ultra lüks villalar olduğu gibi aynı zamanda standart otel anlayışı ile hizmet veren büyük oteller de söz konusu. Oteller her şey dahil fiyatlar sunmuyor. Otelde kaldığınız sürece dünyanın en geniş mutfağı sizleri bekliyor. Kısa ve keyifli Bora Bora seyahatinden şimdilik bu kadar. Görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazdığınız seyahat rotamız ile alakalı görüşleriniz değerlendirilecektir. Desteğiniz için teşekkür ederiz.